Di menzî ar jê re dibe.
Abi itfaiye gerek yok demişler, gelsin itfaiye.
Revir millet getirdi or.
112 sizin olamadığı şeklinde 155'ten gelmekte. Bir iki 110'la görüşmek
Çadır yarıyan düşan mı? Böyle araba ne çöktü? Ben
Alama, balici, hattaci.
Öyle ama على gel erdacı bay bana معايا بتلي قد شيء واد ben orada. Gece mahalle bak.
Avê bîre.
Çadırı çektim.